İstanbul'da yine bir doğalgaz faciası yaşandı. Gaziosmanpaşa ilçesinde karbonmonoksit gazından zehirlenen anne ile dört çocuğu hayatını kaybetti. Şemsipaşa Mahallesi otuz dördüncü sokaktaki bir apartmanın zemin katında yaşayan Hamide Özyapı ve çocukları on altı, on üç, on bir ve on yaşlarındaki çocukları şofbenin bacasından sızan karbonmonoksit gazından zehirlendi. Akşam saatlerinde işten dönen baba Kamil Özyapı, eşi Hamide Özyapı'yı banyoda, dört çocuğunu ise evin diğer odalarında hareketsiz yatarken buldu. Kamil Özyapı'nın yardım istemesi üzerine eve giren komşuları dört çocuk ve anneyi hastaneye kaldırdı. Anne ve dört çocuğu hastanede yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. İGDAŞ ise olayla ilgili evdeki doğalgaz tesisatına İGDAŞ'ın bilgisi dışında bacalı şofben bağlandığını ve baca bağlantısının uygunsuz şekilde yapıldığını duyurdu.